Unit 3. Order of Processes.
İşlemlerin sıralaması. İşlemlerin sıralamasından bahsederken bazı terimler kullanırız. Bu terimlerden bazıları şunlardır.
First.
Önce, birinci olarak.
Second.
İkinci olarak.
Third.
Üçüncü olarak.
Then.
Daha sonra.
After that.
Ondan sonra.
Next.
Bir sonra.
Finally.
Sonunda.
www.fanienglish.com.
Şimdi sandviç yapımının işlem sıralamasını görerek konumuzu pekiştirelim.
First, cut two pieces of bread.
Önce iki parça ekmek kesin.
Second, spread some ketchup or mayonnaise onto a piece of bread.
İkinci olarak bir parça ekmeğin üstüne biraz ketçap veya mayonez sürün.
Third, put some meat or cheese onto the bread.
Üçüncü olarak ekmeğin üstüne biraz et veya peynir koyun.
Then, add some slices of tomatoes and lettuce on the meat or cheese.
Daha sonra et veya peynirin üstüne birkaç dilim domates veya marul ekleyin.
After that, sprinkle some salt and pepper for taste.
Ondan sonra lezzet için biraz tuz ve biber serpin.
Finally, put the other piece of bread onto the ingredients.
Son olarak diğer ekmek parçasını malzemelerin üstüne koyun.